Buradan mı döveceğim beni şimdi? Hı? Bugün buradan mı dayak yiyoruz? Buyur. Buyur. Vur. Çekinme ya, gel.
Ben anneni tanıyordum.
Yalan konuşmak da üstüne yok ha. Hayatına yalan yuva yapmış biliyorsun değil mi?
Benim rahmetli anneni tanıma sebebim onun bana ulaşması. 10 sene önce. Semiha Yıldız Taşkın benimle görüşmek istedi. Gizlice ben de kabul ettim.
Ne konuşuyorsun sen savcı?
Ne biliyor musun? Bu annenin yazdığı mektubun devamı. Babam bunu bana verdi, sana vereyim diye ama ben tamamını veremedim. Bu sayfa eksik. İçinde yazanlar annenin verdiği kararlarla ilgili. Çok zor bir karar verdi annen. Ailesiyle ilgili. Oğluyla ilgili.
Mümkün değil, inanmıyorum sana savcım.
Kadın demek ki bir kabustan uyanmak istemiş, böyle bir karar almış. Senin için yapmış bunu. Bir hayatın olsun diye. Al oku.
Bırak git, uğraşma benimle daha sen. Beni delirteceksin mi sen? Akıl hastanesine mi yatayım istiyorsun daha? Ne istiyorsun benden sen? Kafayı mı yedin ya? Önceden niye vermedin bu mektubu da bana?
Al şunu bir oku.
Okumayacağım ya.
Sonra babanı arayalım. Ne soracaksan ona sor.
Babamı arayalım. Okumayacağım ben onu ki.
Tamam, ben okurum o zaman.
Ya saçmalama. Bana bak.
İnsan gerçekten kim olduğunu geç kaldığında anlıyor. Bir yol ayrımındayım. Zor olanı seçmek zorunda kalacağımı hissediyorum. Selim Kara ismini ilerleyen günlerde mutlaka duyacaksın. Tatsız bir anı olarak kazınacak hafızana, belki annenin ismiyle aynı cümlede bahsedecekler sana. Doğrusunu benden dinlemeni istedim oğlum. Ben bu hayatı kaldıramadım.
Ya hadi be, sen yazdın bunların hepsini. Sen okuyorsun bana.
Çevremde olup bitene göz yumamadım. Babanın peşindeki savcı ile konuşacağım.
Savcım.
Geç de olsa doğru olanı yaşayacağım. Belki de hayatımda ilk defa cesurum, ilk defa özgürüm. Çünkü bunu senin için yapıyorum, oğlum için. Bu satırları okurken neredesin, nasıl bir insan oldum bilmiyorum. Ama şunu bil ki yapacağım şeyden asla pişman değilim. Her şeyi daha aydınlık bir yarının olsun diye yapıyorum.
Daha fazla okuma bence. Atıp tutup sıkıyorsun. Yazmışsın kendin. Dolandırıp duruyorsun. Sen ne konuşuyorsun ya? Sen ne anlatıyorsun bana sabahtan beri?
Al bak, annenin eli yazısı değil mi? Mektubu sana veremediğim için kusura bakma. Yapamadım. Ama mektubu oku, sonra da anneni anlamaya çalış. Beni suçlayacaksan da suçla. Ama anneni anlamaya çalış.
Sen benim adıma karar veriyorsun. Seni hep suçlayacağım savcı. İstemiyorum daha fazla. Konuşma.
Anne. Çok yalnızım. Çok. Niye yaptın bunu bize? Ben niye cezalandırılıyorum? Ben niye cezalandırılıyorum? Faydalı bir insan olamadığım için mi sınanıyorum? Nasıl yaptın bunu anne? Beni niye bırakıp gittin anne? Anne neredeydin? Anne ne istiyorsun benden? Yağmur?
Her şeyi biliyorum.
Her şey mi? Yağmur annem bak...
Akgün.
Annem buradaydı. Anne!
Gün.
Vallahi buradaydı annem.
Çatık kaşlarının ardından mı bakıyorsun dünyaya?
Hı?
Mahcup mu hala güzel gözlerin? Sesimi hatırlıyor musun? Öfkeli misin bana?
Yağmur bu...
Bu mektubu kimse okumadı. Sen nereden biliyorsun?
Ben senin içine okuyorum. Konuşmadan da anlıyorum seni. Anlatmasan da duyuyorum. Söylemesen de dinliyorum. Her şeyi biliyorum.
Canın tehlikede. Benim yüzümden.
Sen mi kurtaracaksın beni? Akgün!
Bırak. Bırak.
Akgün!
Yağmur! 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 Bırak! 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 Bırak!
Akgün.
Savcım.
Kabus mu görüyordun?
Ne?
Kabus mu görüyordun? Yağmur mağmur bir şeyler diyordun, anlamadım.
Yok be savcım. Bu yağmur.
Yağmur. Bu yağmur benim kızım Yağmur değil herhalde.
Savcım yok ya bu. Sağanak yağmur yağıyordu. Açık kalmış baksana üstüm kabus işte. Fenaydı yani.
Ah. Şimdi daha iyi misin?
İyi iyi.
Annenle ilgili sormak istediğin bir şey varsa, konuşmak istediğin herhangi bir şey.
Kapatalım savcım.
Öyle mi diyorsun?
Hı.
İyi tamam, sen açmadıkça bir daha da açılmayacak bu konu. Dün akşam söylediğin şeyleri de söylenmemiş sayıyorum. Şimdi artık yeni bir gün. Önümüze bakacağız, değil mi? Hadi kalk, beni bir yere bırakacaksın.
Elin iyileşmedi mi ya?
İyileşmedi. Kafamda milyon tane soru var. Gideceğiz, onlara cevap bulacağız. Hadi bekliyorum aşağıda.
Tamam geldim.